Destekleyici sütyen ama ciddi anlamda destekliyor yani. Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber birbirinden tuhaf ve çılgın kıyafetlere bakacağız. İlk kıyafetimiz yaklaşık 2000 dolar değerinde bu gördüğünüz tişört gömlek karışımı tuhaf bir şey. Yani böyle bir şeyi kim giyebilir, kim giymek ister bilmiyorum. Ama eğer fiyatı 2000 dolarsa eminim ki insanlar giymek istiyordur. Yani en azından birkaç insan vardır giymek isteyen. Bu beğeni şeklindeki bere benim aslında hoşuma gitti ama dışarıda giyer miyim, kafama takar mıyım açıkçası hiç sanmıyorum ama oldukça güzel ve yaratıcı olmuş. Evet arkadaşlar, sırada don var ama bu don bizim böyle bildiğimiz sıradan donlardan, <laughs> kilotlardan değil. Bu kilotu giydiğiniz zaman pırt yaptığınızda, osurduğunuzda <laughs> koku dışarı çıkmıyor. Kilodun içinde bulunan bir takım materyaller bu kokuyu emiyor ve kumaşa hapsediyor. Dolayısıyla istediğiniz kadar pırt yapın toplum içinde, altınızda bu kilot olduğu sürece hiç ama hiçbir şekilde osurunuz kokmaz. Dolayısıyla böyle bir şey alır mıyım, <laughs> giyer miyim? Yani dürüst olmak gerekirse sokağa çıkıp böyle alışveriş merkezine gidip markete gidip böyle aşağıya yukarıya yürüyüp sürekli olarak osuran insanlar değiliz. Ama dürüst olmak gerekirse bir takım böyle zor durumlarda bizi kurtarabilecek bir ürüne benziyor. Ama yine de bilmiyorum. Eğer ki yürürken sürekli olarak çime basma isteği duyuyorsanız veya çime basarak yürümekten çok zevk alıyorsanız bu parmak arası terlikler tam ama tam size göre <laughs> oldukça tuhaf ve değişik gözüküyor. Görünüş olarak çok tuhaf, his olarak nasıl bir şey hiç bilmiyorum. Eğer ki çok gıdıklanan bir insansanız, özellikle de ayağınızdan gıdıklanan bir insansanız ciddi derecede kötü bir fikir olabilir bu terlikleri giymek. Tabii ki de burada anlattığına göre sahte çim kullanmışlar ve diyor ki çok güzel gözüküyor diyor, yazın diyor sahilde yürüdüğünüz <laughs> zaman. Bence inanılmaz derecede tuhaf gözüküyor eğer böyle bir şeyle sokakta dolaşırsanız ya da sahilde ya da herhangi bir yerde ya da yazın ya da yılın herhangi bir zamanı. Sıradaki mükemmel kıyafetimiz ise pijama kotlar. <laughs> Bunlar aslında bir bakıma güzel gözüküyor. Yani hem şık gözükmeye çalışıp hem de böyle rahat olmaya çalışıyorsanız neden olmasın. Gerçi bir ara bundan belki 10, belki de 15 sene önce tight şeklinde kotlar vardı. Yani görünüş olarak kot ama bildiğin tight kumaşıydı. Bu da ona benzer bir şey. Böyle eşortman tarzında ama kot görünümlü. Aslında okula giderken giymek için Olabilir, neden olmasın? Extreme Cutout Jeans, yani aşırı derecede fazla kesilmiş kot pantolon olarak satılan <laughs> böyle bir şey var. Buna kot pantolon diyorlarmış. Jeans deniyor çünkü. Yani gerçekten de bu kot pantolon mu? Böyle bu nedir? <laughs> Bu nedir? Bunu kim giyecek? Gerçekten de kim giyecek? Sıradaki ürün ise böyle mıç mıç olan çiftler için gerçekten de ideal. Özellikle de kışın geldiğini <laughs> düşünürsek. Bunlar arkadaşlar eldivenler, ancak iki kişilik eldiven. Böyle giyiyorsunuz bu eldivenleri iki kişi ve el ele tutuşuyorsunuz. Gerçekten de insanlar bunu alıyorlar ve bu şekilde toplum içinde dolaşıyorlar. Şimdi çok mıç mıç <laughs> çiftseniz, sürekli olarak el ele tutuşmak istiyorsanız kışın çok soğuk zamanlarda İkiniz de ayrı ayrı eldiven taktığınızda el ele tutuşmak zor olabilir. O yüzden mıç mıç sevgililer için bu mükemmel bir şey. Ama yani ne böyle bir şey giyin ne de bu kadar çok mıç mıç olun bence. Çorap sandalet adı altında satılan böyle değişik bir şey var. Ayakkabı mı, çizme mi, sandalet mi, yazlık mı, kışlık mı? Ne için giyilir, nerede giyilir, hangi amaçla giyilir? Hiç ama hiçbir fikrim yok. Ciddi derecede aşırı tuhaf gözüküyor ama aynı zamanda da merak ediyorum. Acaba ayakta nasıl gözüküyor? Kovboy çizmesi ve parmak arası sandaletin birleşiminden ortaya çıkmış bir şey var şu anda karşımıza. Yani şu fotoğraf beni benden aldı. <laughs> Çok ciddi söylüyorum size. Hani nereden bakarsan böyle bir tokatlıyor insanı. Bir kere o ayaktaki o renkler ne? O tırnaktaki o ojeler ne? Bu nasıl bir çizme? Bu nasıl bir sandalet? Bu ne için üretilmiş veya kim giyiyor bunu? Gerçekten de böyle bir şey giyen insan var mı? Herhalde şimdiye kadar baktığımız en tuhaf ürünlerden bir tanesi bu olsa gerek. Bu ürünün tam olarak Türkçe açıklaması şu şekilde arkadaşlar. Seksi göğüs tek parça mayo. Gerçekten de tek istediğim şey şu ürünü almak ve yazı beklemek. Yazın bunu giyip böyle denize, göle, havuza falan gitmek istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle bütün ilginin tek odağı ben olurum. Sıradaki ürünün özellikle bekar insanlar için dizayn edildiğini düşünüyorum. Bana sarıl ceketi, böyle bu şekilde size sarılan tuhaf, böyle biraz daha korkunç <laughs> ve size sarılıyor. Bu ceket size sarılıyor, size sevgi gösteriyor. Sizin sahip olmadığınız kız arkadaşınız, erkek arkadaşınızın yapmadığı, yapamadığı şey, çünkü sahip değilsiniz, bu ceket yapıyor. Bu şekilde örneği olan çok fazla ürün var. Bel kısmı böyle beli inceltmek için çok güzel duruyor açıkçası ama bacak kısmı hiç de güzel değil. Çok tuhaf. Takılabilir ve çıkarılabilir kot pantolonlar. Bu şekilde takıyorsunuz. Kot pantolon oluyor ve çıkarıyorsunuz, kot şort oluyor. Ama takılmış halinde bile böyle bacağın oralarında falan boşluk olduğu için aslında pek de bir şey ifade etmiyor. Ve zamanında bunu böyle Gigi Hadid'ler, bilmem neler, mankenler falan filan giymişti.
Oo, bunu görmemezlikten geliyorum. Gerçekten de böyle bir dizaynı yapmak kimin aklına gelebilir? Eğer ki diz kısmı yırtılmış kot pantolonlar size göre değilse arkadaşlar, böyle bu şekilde popo tarafı oldukça yırtılmış ve tamamen böyle poponuzu dışarıda gösteren kotlar varmış. Ama şunu merak ediyorum. Acaba bu insan bunu kendisi mi yaptı yoksa böyle mi satın aldı? Bence kendisi yaptı. Ama böyle de satın almış olabilir çünkü moda artık öyle bir yere gidiyor ki yani anlamak mümkün değil. Kotlardan devam ediyoruz. Böyle bir kotu dizayn eden, yaratan, yapan, üreten, satan, alan kişi ne düşünüyordu acaba? Gerçekten çok merak ediyorum. İç gösteren taytlar gerçekten de çok ama çok çirkin ve böyle bir ara modaydı. Herkes giyiyordu. Yani şimdi amaç senin poponu göstermen, senin içindeki iç çamaşırını göstermen mi? Yoksa hani çok kalitesiz, iç gösteren bir tayt giydiğini insanlarla paylaşmak mı? Yani amacın ne olduğunu çözmüş değilim. Ama bugün bile hala böyle iç gösteren taytlar giyen insanlar var. Gerçekten de hiç ama hiç hoş değil. Yani poponun gözükmesi bilmem ne açık olması falan umurumda bile değil. Ama görünüş olarak hiç güzel durmuyor. İçimi kaldırdı. <laughs> İçim gitti şu anda gerçekten de, bu ne ya? Çıplak ayakla yürümek istiyorsan giyme bir şey, çıplak ayakla yürü ama bu çok kötü. Yani neresinden bakarsan bak ciddi derecede çok kötü. Bu gelinliği dizayn eden kişi herhalde boş bulunmuş. Özellikle de bu arka kısmını dizayn ederken bu nedir ya? Böyle bir şey giyilir mi? <laughs> Lütfen böyle şeyler giymeyin, böyle şeyler yapmayın, böyle şeyler <laughs> üretmeyin. Hadi ürettiler, yaptılar, boş bulundular, umursamıyorlar. Yani bu tarz böyle bir şeyi niye alıyorsun ve niye giyiyorsun ve dışarı niye çıkıyorsun? Bu arkadaşlar, bu olay gerçekten de sosyal bir konu ve benim çok ama çok şikayetçi olduğum bir konu. Neden kadın kıyafetlerindeki cepler bu şekilde anlamsız bir şekilde hiçbir şey koyamıyorsun? Ne elini koyabiliyorsun, ne telefonunu koyabiliyorsun, ne kart koyabiliyorsun, ne başka bir şey koyabiliyorsun. Neden bu moda dünyası bizi sürekli olarak böyle çanta taşımaya zorluyor? Ben şahsen çanta taşımaktan hiç hoşlanan bir insan değilim. Ve her şeyimi cebime atıp dışarı çıkmak istiyorum. Özellikle de şuraya markete gidiyorsam veya şuraya yürüyüşe gidiyorsam. Çanta taşımak istemiyorum ancak hiçbir şeyde cep yok. Bütün erkek kıyafetlerinde cep dolu. Her yerde cep dolu. Üstte, altta, sırtlarında bile cep var neredeyse. Bir de kadın kıyafetlerine bakın, şu kadarcık cep koyuyorlar ya. Gerçekten de. Çok sinirleniyorum bu konuya. Sosyal mesajımızı da verdiysek arkadaşlar bu <laughs> videomuzun burada sonuna geldik demektir. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Klasik kapanış hatırlatmam da gelsin. Lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Öyleyse en kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.